Şimdi bu ne? Boş cam bardak. Kaç para? 75 TL. Başlıyoruz. Bakar mısın şu güzelliğe? Ne bu? Passion Fruit. Çarkıfelek meyveli baloncuk. Şimdi kaç para? 225 TL. Baloncuk pahalı. Bitti mi? Bitmedi. Bak şimdi. Pineapple ananas püresi. Tercüme parası 275 TL. Ne güzel kokuyor. Bardağa dökeceğim sandın değil mi? Hayır. Shaker. Şişeye de koyabilirsiniz. Neydi bu? Pineapple. Şaka şaka, ananas. Bu ne? Buz. Bilgi parası. 350 TL. Bitti mi? Bitmedi. Su. Bak şimdi. Çok güzel kokuyor. Koku parası. 400 TL. Bak. Neden böyle yaptım? Bubble'lar, pardon. Baloncuklar patlamasın diye. 475 TL. Ananas suyu. Olmazsa olmaz tavus kuşlarımız. Olmazsa olmaz içi dolu minik kovamız. Olmazsa olmaz suyumuz. Siyah boru pipetimiz. Şimdi kaç para? 625 TL. Bitti mi? Bitmedi. Peki bunun adı ne? Bulamadın değil mi? Pineapple Flavored Passion Fruit Bubble Tea. Ananas aromalı çarkıfelek meyveli baloncuk. Tercüme parası söylemesi bile zor, 750 TL. 3 kere tekrarladım, kamera arkasıydı. Bak şimdi. Bu neydi? Tropikal hava parası. 780 TL. Bitti mi? Bitmedi.
Ben zaten hep tek başımaydım. Yalnızlık deminde.
Bu neydi? Müzik dinleme vergisi. 1000 TL. Bitti mi? Bitmedi. Çok güzel. Böyle içince anlayamıyorsun. Ananas ya. Patlayınca çarkıfelek meyvesi. Bir gariplik var değil mi? Böyle ağzına patlayınca farklı bir tat geliyor. Tatmadığımız, bilmediğimiz bir tat değil mi? Neden? Hayatınızda kaç kere çarkıfelek meyvesi yediniz? Hiç yemediğinizi duyar gibi. Ben de yemedim çünkü. Bu neydi? Bilmeme parası. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp demişler. 1350 TL, öğrendikten sonra 999 TL. Afiyet olsun.